Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Baby in Yellow Black Cat serüvenine devam ediyoruz. Dünyalar çarpışıyor bölümündeyiz. Gemlerin kaçınılmaz hazırlıklara başlamalıyım diyor doktor. Evet, oyuna başlayalım arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. En son bayılmıştık. Ee, sessiz konuşmak zorundayım arkadaşlar çünkü kardeşim uyuyor. Evet, şimdi en son ayraç çiçeğinden ayraç almıştık. O neydi? Hey Allah'ım. Kapı kapandı. Ve biz burayı eğri görüyoruz. Ayraç alalım. Bak şimdi kaybolmanın sırası değil. İksir hazırla. Ay! Ne yapıyor bunlar? Buradalarmış. Ay seni seviyorum diyor. Ben de seni çok seviyorum. Evet. Ayraç, ayrıca ekleyelim. Şimdi iksir. Son iksir yapmamız gerekiyor. Ee, kırmızıyla pembeyi deneyelim. Bu ne ya? Bu doktor oyuncakları niye hep geliyor bir yerlere anlamadım ki. Koy şuraya. Evet. Çocuk gel bakalım buraya. Baş döndürme mi? Hayda. Bizim niye başımız dönüyor? Uy. Çocuk dönüyor. Heh, durdu. Hmm, bu değil sanırım. Burada pembeyle bir şey karıştırıyor arkadaşlar. Onu çözemedim yani. Onu bulmamız lazım. Gider misin buradan? Allah Allah. Yeşille bir pembeye karıştıralım. Belki yeşildir. Ay. Mavi mi? Hangisi bu acaba?
O kitapta ne yazıyor acaba? Tövbe estağfurullah. Bir de şeytan resmi koymuşlar. Bu ne? Bir saniye. Bir dakika, bu ne şimdi? Bir bakayım. Aa, küçültme iksiri arkadaşlar. E bu çocuk şimdi küçücük oldu. Bırak. Aa, büyüdü şimdi. Evet. Bu da değil. Anlaşılan. Bir tek mavi kaldı sanırım. Pembeyle karıştırmamız için. Halkaları döndürmeye devam et diyor. Peki. Bir de pembeyle mavi deneyelim. Sarı mı? Ne oluyor ya? Arkadaşlar enkaz kaldırıyorlar. O yüzden böyle e, patır patır sesler geliyor. Çocuğum. Tövbe estağfurullah derim. O ne bakıyor orada böyle? Kazan üzerine oturtsak seni. Olmuyor. Tamam tamam hadi. Hayda. Eyvah. Arkadaşlar şeytani işaret. Çocuk ne, ne olacak acaba? Tövbe bismillah. Hadi. Yanıyor. Ne oluyor? Aa. Jirosferi stabilize et. Üst kata giden bir yol bul diyor. Jirosfer burası. Burayı nasıl açacağız? Acaba bebeği mi kullanacağız? Ve tam o sırada çocuk söndü. Çocuğun gözlerine bakın arkadaşlar. Gene o şeytan gözü var. Tövbe estağfurullah. Şimdi çocuk başımıza bela getirecek bir bakalım. Ay. Oldu. Hemen elimiz yanmadan. Yürü git şimdi. Açalım. Şu sesi biraz arttırayım.
Aa, arkadaşlar. Burası bebeğin odası arkadaşlar. Bakın. Pencerenin arkası. Aa. Eyvah. Çocuk çıldırdı yine. Çocuğum oyuncaklarını bana niye atıyorsun? Acil durum emziği. Acil durum emziği. Ay. Ne yapıyorsun çocuğum? Koş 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 koş. Çocuk çıldırdı. Ah tamam. Aa, kapı var burada. Demek ki arkadaşlar çocuğun odası gizemliymiş. Burası Ciros vermiş yani. Burası da burası da halkaların olduğu yer. Ve dünya kapı... Bir dakika. Burası dünya kapısı diye duydum ben. Herhalde. Aynen dünya kapısı burası. Sakın açma diyor. Kapıyı kapalı tut. Neden? Nedenini yazsaydınız bari. Nedeni ne? Halkaları hizala diyor. Nasıl? Tövbe estağfurullah. İçimden geçti. Nasıl hizalayacağım? Şalterler var yine. Olmadı. Şuraya deneyeyim. Oldu. Şurayı denemedim. Bir tek. Yok. Burası da olmadı. Aa, burayı yeniden şey yapmam lazım. Burayı sonra deneyeyim. Evet. Oldu sanırım. Evet. Halkaları hizaladık arkadaşlar. Hayda. Çocuğum sen uyuyordun. Bak bak bak. Hareketlere bak. Çocuğum. Ya. Çekirdeği alacağız. Aşağı kat. Evet, çekirdeği alıyoruz. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Çocuk. Eyvah. Canavar. Lan nereden kaçacağım ben? Hayır. Ah! Ay. Nereden kaçacaktım ben?
Geldi. Ha, şuradanmış, tamam. Ay hızlı geliyor. Bu. Bu ne? Kapı tutucu. Koy. Ne yapacağız şimdi? Ne söylüyorsun Newt? He, destek. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Kükremeseydim bari. Ne yapacağız şimdi? Korkma Newt, korkma, kurtulacağız bundan. Çekirdeği al dışarı çık diyor. Peki. Gelip yine bize saldırmaz değil mi? Newt sen ne ara aşağı indin? Buradan çıkamayız. Burayı kapatmış. Halkaları görebilir miyim? Halkalar hizada. Şuraya geçeyim. Ay arkadaşlar görüyor musunuz? Kapıyı çok kötü parçalamış. Etrafta fıstığı var. Bahçe kapısı açılmış yeniden. Paranormal olaylar. Evet. Biz bunu alacak mıyız şimdi böyle? Almak güvenli değil. Eksik parçalar için bahçeyi ara. Peki. He. Bir tanesi burada. Diğeri nerede? Nerede diğeri? Burada bir kayıt var.
March twelfth, log nine hundred and one. The view from the garden and the black star overhead is a mesmerizing sight. I often find myself staring into the abyss, wondering when my time will come. In memory of the fallen, I must persevere. Log end.
Hı. He. O neydi?
Bu bir yıldızımız arkadaşlar. Ama nasıl bir yıldız? Yani yıldıza da benzemiyor yani. Yıldız bu kadar büyük olamaz. Sanki bir kara deliğe benziyor ama artık bilmiyorum. Sanki bir güneş fırtınası gelmiş gibi gökyüzü. Diğeri nerede şimdi? Diğer çekirdeğin, çekirdeğin diğer parçası. Bir tanesini taktık. Buradaymış. Allah'tan ki kolay yerlere koymuş yani. Evet, birleştiriyoruz. Geldi geldi geldi. Yine geldi. Ben kaçamıyorum ama. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı. <gasps> Oh. Peki. He, Newt'e verecekmişiz. Çabuk Newt. Koş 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 koş. Hayır. Aa! Çabuk çabuk çabuk. Uh. Tamam. Jirosfer'e götüreceğiz. Newt neredesin? Oo, yorulmuş. Eyvah, pili yanıp sönüyor. Maviydi bu. Yeraltı dünyası mı? Ürpertici çocuklar için masallar mı? Nasıl krallar gibi rüya görülür. Çocuğun tuhaf tuhaf kitapları var ama neyse artık. Yine şu resimleri var çocuğun. Bu da bu çocuğun peluş oyuncağı. Şimdi çekirdeği buraya koyacağız. Aynen. Bir sıkıntı olmaz değil mi? Umarım gene gelmez. Demiştim. Hayır. Oraya gidemiyorum. Peki. Hemen takmam lazım çekirdeği. Ne oluyor? Kapı kırılacak. Hayır. Hayır. Aa!
Halkalar kayboldu. Newt? Hayır. Nasıl ya? Newt nasıl gider? Hayır. Nasıl olur? Olamaz ya. Güçlendiricisi kopmuş. Ne? Kolu kopmuş. Geri nasıl? Ne? Geri nasıl takılamaz ya? Tekrar takılır bence. Ben bunu tamir edebilir miyim? Bak işte. Tam şeytan arkadaşlar. Buralarda bir şeyler vardı, yoksa Newt'un yanına gidebilirdim yani. Sesler geliyor ama gene bir şey olmaz umarım. Ben Newt'u tamir edeceğim. Bodrum'a geri dönebilir miyim? Açıl. Ne oluyor be? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Merak mı? Nasıl? Ne merakı? Ne merakı? Sapsarı oldu. Ne yapacağız biz şimdi? Aldık. Ne yapacağız biz bunu? Oo. Hayır. Sanırım kapıyı açacağız. Dünya kapısı. Kapıya kapalı tut diyordu ama. Merak ediyorum. Acaba ne var? Ne, bir takalım bakalım ne olacak. Piyano sesi var. Ne oluyor? Yok artık. Bir sürü bebek var. Ah! Ödüm koptu. Evet. Bu bir yıldız değilmiş arkadaşlar.
No! Why did you bring him here? What have you done?
Ne? Öldük mü yani? Yok artık.
Evet, oynadığın için teşekkürler. Bu bir son değilmiş arkadaşlar. Yeni bölümler, sırlar, kıyafetler ve daha fazlası gelecekmiş arkadaşlar. Tabii ben de yeni güncellemeyi çok çok merak ediyorum. Sizin kadar merak ettiğiniz gibi. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.